Halk Şaban'a tapıyor. Ölün dese ölürler. Herkes ondan yana.
Yani sana göre muhtarlık seçimini kazanması kesin.
%100. Kazanırsa da başımıza bela olacak.
Nasıl?
Bütün halk arkasında. Devletle de ilişkilerini kurunca ne vaatler ediyor. Yol, okul, tapu.
Halt etmiş! Orası benim! Kendini ne zannediyor? Kahraman mı?
Öyle. Ne yani? Tam bir halk kahramanı.
Hayır, tam baş belası!
<laughs> Şuna milyarlık düşlerinizin sonu desenize.
Evet. Sonum olabilir. Şakası yok.
Bu kadar telaşa gerek yok. Halk isteyebilir Şaban'ı. Oylarını da ona verebilir ama seçim her zaman halkın oylarıyla kazanılmaz ki.
Neyle kazanılır?
Akıl, zeka ve para.
Yani nasıl?
Oy sandıklarını değiştirebilirsek...
Yapabilir misin bunu?
Tabii.
Oy çalmak çirkin bir şey değil mi baba?
Politika bu kızım. Politikada güzel çirkin diye bir şey yok. Sadece kazanmak vardır. Kazanan da daima bizler oluruz.